Merhaba sevgili kardeşlerim, selamlar olsun. Yıldız Burçları kanalına geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, selamlar olsun hepinize de. Negatifleri doğaya bırakalım, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Yıldız Burçları kanalına katılanlara teşekkür ediyorum. Abone olanlara ayrıca teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. otuz beş senedir doğum, doğum haritası okuduğum için rüyalarınızı yorabilirim. Sevgili kardeşlerim, rüyalarda gerçekleri yoruyorum tabii ki Allah'ın izniyle. Doğum haritası okuyorum tabii ki. Doğum haritası çok önemli benim için. Numaralar çok önemli. Son numaralar genellikle ben onları yapıyorum. Ayları çok önemli. Doğdu, doğum yerler çok önemli. Burçları tabii ki önemli. Hem burcundan hem de numerolojiyle yoruyorum tabii ki sevgili kardeşlerim. Viyana'dan selamlar olsun. Hobilerim olduğu için yapıyorum. Yıllardır yapıyorum tabii ki Allah'ın izniyle. Rüyalarda yorduğum için sorabilirsiniz seviyeli sorularınızı. Evlilik, aşk, kariyer sorabilirsiniz. Ev alabilir miyim? Araba alabilir miyim? Bunları da sorabilirsiniz. Yüzde yüz yaptım kanalıma bakabilirsiniz. Yıldız Burçları kanalına attım, hepsinde gerçek. Yani orijinal. Evi nasıl aldıysam, arabayı nasıl aldıysam, nasıl yani hayatımı hepsinde anlattım. Sevgili kardeşlerim, sizlerle sizler de yararlanmasını tavsiye ederim tabii ki. Tabii ki isterseniz.
otuz beş senem verdim aşağı yukarı yıllardır yapıyorum. Hobilerim olduğu için hobi olarak yapıyorum tabii ki. Seviyeli sorularınız varsa alabiliriz tabii ki sevgili kardeşlerim. Burçlarınızı da sorabilirsiniz. Doğum haritası çok önemli benim için. Hepsini sorabilirsiniz, yapabiliriz. Ücret olarak yapıyorum. Sevgili kardeşlerim. Geldik başlangıçlarını anlatmak, bir kısacık anlatan arkadaşlarım. Benim sesim geliyor mu kardeşlerim? Yazabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, ses nasıl? Sesim geliyor mu? Yazabilir misiniz? Doğum haritası yaptığım için sorularınız varsa alabiliriz. Evlilik var mı? Aşk var mı? İş yeri kariyerinde başarı sağlayabileceğim mi? Bunları sorabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Tabii ki bir numara sayısı mesela doğum haritasında bir çıkan iş yerinde kariyerinde başarıyı sağlar. Ama evlilikte başarıyı fazla sağlayamaz, zorlanır. Bir numara olan doğum haritasında numerolojine yani bir numara liderdir, başarıdır ama evlilikte veya da arkadaşlıkta, ortaklıkta başarı fazla elde edemez. İki numaraya geldik. İki numara evli, evlilikler çok güzel gider. İki numara olan evlilikte olsun, iş yerinde, kariyerinde olsun çok güzel bir başarı elde ederler bunlar. Yani mükemmeldir. İki numara olanlar şanslıdır. Evlilikte eş durumu veya da iş yeri kariyerinde de çok güzel başarıyı sağlarlar. Ama tabii ki spor yapmaları lazım. Bunlar mesela devamlı spor yapabilirler. Spor yapınca daha iyi olurlar mesela. Üçe geldik. Üç daha şanslı. Üç numerolojide üç numara çok şanslı. Mideyi temsil eder. Mesela mideyi temsil ettiği için yemek konularında sanatçı olabilir, ressamcı olabilir bunlar. Mesela üç numaralar çok şanslıdır. Yani hızlıca gelir onlara para veya zenginlik hayatına hızlıca gelirler. Geldiği için onlar da çok iyi değerlendirirler çünkü üç numara olanlar. dört numaraya geldik. Numerolojide dört numara nedir? dört numara ortaklık olsun, saatinde işinde, işine gider, saatine gider gelir o. Mesela dört numara saatinde gelirler ve giderler. Yani saattir onlar her yanda. Mesela bir dakikasını kaybetmek istemezler. Hayatları böyledir bunların. Çok şanslıdır ama.
Tabii ki öfke ve nefret vardır bazılarında. dört numarayı taşıyan biraz öfke ve nefret olabilir. Ama bunlar dört numara olanla numerolojide toplam hayatlarını tam hedeflerler ama biraz zorlanırlar tabii ki. Ama işlerinde, kariyerinde de çok başarılı olurlar. Evlilikte de öyle tam mükemmeldir. Başarıyı sağlarlar. Sorularınız varsa alabiliriz. Sevgili kardeşlerim, Yıldız Burçları kanalına sesim geliyorsa yazabilirsiniz sevgili kardeşlerim. Nasıl dedin? Nesli, merhaba benim. Çok uzun zamandır sürekli her türlü on iki ve on iki çok rastlıyorum. Onun nedeni <laughs> ay pardon, aha vallahi düşürüyordum kart <laughs> okuyorsun diye. Numerolojide mesela isim neydi? Nesli. Nereden katılıyorsunuz? Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz tabii ki bu arada. on iki dedim. on iki ne demek? on iki numara olmaz. Numeroloji çünkü ben son numaralarını okuyorum tabii ki. Senin numaran ne mesela? Alman ha ha. Almanya. Ben de Viyana'dan selamlar olsun. Hobim olarak yapıyorum. otuz beş senem verdim sevgi, sevgili Nesli. Neslihan mı? Doğum haritası okuyorum. Tabii ki burçları da onlar yaptığım için numerolojiyle otuz beş senedir yaşam koçuluğu, ev nasıl alabilirim, araba nasıl alabilirim, ailemde nasıl mutlu olabilirim? Bunların kodları var tabii ki. Yaptım yüzde yüz gerçekleri veriyorsun çünkü. Numerolojiyle çocukluktan beri yapıyordum ama bunların da eğitimini aldım yıllar önce. otuz beş senedir, mesela otuz beş sene önce yaptım ben. Ondan başladım. Sorun varsa sorabiliriz canım. Doğum haritanı yaptırmak istiyorsan ücretsiz olarak yapıyorum ama Yıldız Burçlar kanalına abone olabilirsin YouTube'a. Yani alma verme yasası olduğu için. Sorabilirsin. Sorulacağın neyse numerolojiyle yapalım. Doğum haritası çok önemli. Tabii ki kardeşlerim, doğum haritasında senin hayatını anlatıyor. Anlayana tabii ki. Ben on ikiden ne anladım? Allah çıkaram, çıkarabilir miyim? on iki ne? Bana söylesen. on iki ne? Bana anlatır mısın?
on ikiden ne anlam? Anlayamadım ben. Neyse. on ikiden ne anlam çıkar? Sürekli karşıma çıkan bir sayı. Aha, tamam. Sen devamlı mı görüyorsun on iki sayısını? Mesela şansın üç diyor. Şansın üç. Mesela üçüncü bir toplam üçtür. Numerolojide üç numaradır canım. on iki çıkıyorsa on ikiyi toplam üçtür. Senin şansın açık diyor. Hayatın iyi olmaya başlayacak diyor. Sana onları gösterir mesela. Veya da bir üçlü bir problem varsa diyor bunda bu da var demektir anlamı. Evli misin? Neslihan. Evli, evli misin değil misin? on iki sayısını devamlı mı görüyorsun? Karşına çıkıyor. Bu evrenin sayıları çok önemlidir tabii ki canım. Hı hı. Üçüncü kişinin yüzünden mi boşandın? Üçüncü kişinin yüzünden mi boşandın? Evliliği bitirdin. Üç veriyor sana çünkü. Üç dikkat diyor. Üç. Üçüne ilgili bir durumun var demektir. Üç. Üçlü. Üçlü bir problemin var, var demektir. Veya da üç tane neyin varsa, üç tane mi çocuğun var? Üç tane ne var? Üç tane. Üçü simge veriyor sana. Dikkat diyor. Veya da üç, ayın üçünde diyor. Veya da üçüncü ayın falanında bir şey olacak demektir. Mesela o tabii ki bakma önemli. Ha, iki çocuk var demişsin. Allah Allah anneli babalı büyütsün diyelim, uzun ömür versin. Doğum haritasını ver yapayım. Ücretsiz yapıyorum zaten. Canlıya bağlanabilirsin. Canlıya bağlanabilirsin. Ücretsiz yapıyorum. Abone olabilirsin. Alma verme yasası olduğu için canım. Avrupalılar mesela Avrupa'da duranlar mesela nasıl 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 oluyor o abla? Bunların tabii eğitimini aldım. Ben çocukluktan yapıyordum zaten ben bunu. Ben mesela üçe taktıydım kafamı çocukluktan. Mesela birinci sınıfta başladıydım üç. Benim karşıma hep üç geliyordu. Yani okula gittim. Okulda üç numara oldu. <laughs> Eve geldik, evin üç numara geldi.
Ondan sonra üç, devamlı üç karşıma geliyordu devamlı. üç bunları incelemeye başladım çocukluktan. Yani ben de mesela yıllar önce yaptım. Onlar da numerolojiymiş. Ben <laughs> otuz beş sene önce yaptım bunları çünkü. Sen doğum haritasını ver, doğum tarihini ver, ben yapayım. Hızlıca yapalım. Tabii bu anlatmayla olmaz. Tabii kardeşim. Hayatınızda tabii ki problemler olabilir. Yeterli, fark etmez. Benim için problem değil. Benden hediye olsun. Gurbetçi olduğun için benden hediye olsun canım kardeşim. Ben de kırk beş aşağı yukarı kırk beş elli senedir dış devletteyim. Buranın vatandaşıyım. De yıllar önce geldik. Hı, yazabilirsin. Ya bir şey olmasa fark etmez. Hızlıca yapalım. İnşallah. <clears throat> Hı hı, seksen beş. altıncı ayın üçü mü? dokuz, on, sekiz, yirmi, yirmi üç, yirmi üç, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki. beş numara. Senin numaran beş. Canım kardeşim Neslihan. Nesli mi? Neslihan dedim artık. Sevgili kardeşim, hayatınızda hayatında biraz sıkıntılar var tabii ki aşırı. Evlilikte tabii sıkıntı olması lazım beşli olduğun için. Evin beş senin. Beşte tabii evlilikte sıkıntı olur. Beşlisin mesela. Para konusunda biraz e, problem olur. Onda da biraz sıkıntı olur. Ama olur. Çalışkansındır, başarılısındır. Toprağına ilgili bir alışveriş yaptın mı ev alabilirsin, arsa alabilirsin veya da tarla alabilirsin. Böyle konularda şansın çok açık. Ama evlilikte tabii sıkıntıların olması lazım. Boşanabilirsin, ayrılabilirsin. beş olduğu için evin, evin beş. seksen beşlisi zaten beş diye zaten vermiş. Ben böyle okuyorum tabii ki. Yıllardır böyle okudum. Ama şansın açıldı. Evlilik yoksa evliliğe olabilir. Evlilik olabilir. Hayatında iyi günler geldi artık. Negatifleri doğaya bırakalım. seksen beşli olduğun için bitirdin artık. Evlilik istiyorsan evlilik, aşk istiyorsan aşk, ne istiyorsan o olacak. Çok şanslısın para konularında.
Sıkıntın bitiyor artık. Yaradan'la baş başa kalacaksın bu haftalarda falan müjde alabilirsin para konusundan. İnanamayacaksın ablam dediği dersin, yıldız burçlarına abone olabilirsin canım. Rüyalarına mesela sana yön gösteriyordur. Bu haftalarda mesela şunu al bunu al der. Rüyada görebiliyor musun? Evlenecek ama biraz aynı tekrarlayabilir. Çünkü dikkat etmeni tavsiye ederim. Mesela ruh ikizini bulman lazım. İnşallah ruh ikizini bulursun. Yani nasıl derler, doğum tarihi çok önemli. Anlaşılma var mı yok mu? Mesela ateş grubu mu? Yoksa su grubu mu? Bunlar çok önemli. Ben burçları bildiğim için de tabii ki burcuna da yapıyorum. Gelinlik gördüm kendimi. Gelinliği kendin mi giydin? Hayır olsun diyelim. Tabii rüyalarda yorduğum için. Selamlar olsun. Nasıl? Gelinlik giymek çok iyidir. Tabii ki nasıl güncü, gündüz mü gece mi? Gelinlik giymek tabii bir sıkıntı da olabilir. Boşandığın biri mesela mesela boşandığın biri mesela boşandığın eşin, eski eşinden problem gelecek demektir gelinlik giymek. Ama okuyamadım şurasını. Ama hayatın iyi olmaya başladı. Dilediğin gibi olsun inşallah. Tabii ki incelemen lazım. Hemen hızlıca adım atma. seksen beşsin, yıllardır problemin vardı zaten. Problemleri bitirirsin inşallah. Para konusu olsun, evlilik olsun, burç olarak gördüğüm için çok sıkıntıların var. Göz problemin var mı? Gözde bir problem var mı? İşte çok sıkıldın mesela, iş yeri kariyerinde çıkmış olabilirsin. Bunları iyileşecek inşallah. Arjantin'e uçağındayım. Uçağı kanadı ne diyor ya? Bildim. Hadi canım. Yaşar, Yaşar. Abla demişim, bilemedim çünkü Yaşar Öz dedi kardeşim.
Neslihan, yani kendi içlerin değil o zaten. Mesela hislerin kuvvetli senin de. Neslihan, hayatın iyi olacaktı ama hemen imza atma bence. Biraz problem, sıkıntı olabilir. Hani bize gelmiştin. Evde tek başımaydım. Sonra senden sapık sapık kötü.